Hasetçi çok. Her asırda vardır, her devirde vardır. Hele de iş yapanların hasetçileri çok olur. Hemencecik mektubu yazdılar halifeye. Rey valisi senin kaftana sümüğünü attı, hakaret etti dediler. Saptırdılar. Halife de tahkik etti ki hakikaten sümüğü atmış kaftanının koluna. Cellatlarını gönderdi. Kaftanı sırtından çıkarın. Valilikten alın, kellesini vurun. Gitti adam. Bu Ebu Bekir Şibli diğer vali ibret aldı. Hemen doğru koştu şeye, Bağdat'a. Şu emanetini al dedi. O arkadaşının başına geleni görünce bana lazım değil senin valiliğin dedi. Valilikten istifa etti. Kendi aslında alim bir zat. 4000 hadis ezberinde 400 hocadan da kitapların yazdığına göre ders almış. Şimdikiler gibi değil. O zaman ilim de ehliydi. Sıyrıldı. Gitti Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin kapısına. Kemalat kesbetmek için, olgunlaşmak için, nefsini terbiye etmek için. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri Allah ona bildirdi onun başından geçenleri. Dedi senin kalbinde bir cevher var. Gel ya şunu bana hibe et ya sat dedi. Ne yapmam lazım onun için dedi. Dedi al şu çırayı bir sene Bağdat sokaklarında sat. Çıra sat. Kibrit yani şimdiki. Sattı, sattı, sattı geldi. Dedi herhalde olgunlaştık. Valilikten, alimlikten çıra satmaya. Ne yaptın dedi. Efendim emrinizi yerine getirdim dedi. Şimdi o bekliyor ki hani aferin güzel iş yaptın gel bakalım şöyle alnından öpeyim. E dedi o çıra satma dedi ticaret iştir. Gene onda şöhret var, kar var. Sen bir sene de git dilencilik yap dedi. Baş üstüne dedi. Şimdi eski vali, alim Ebu Bekir Şibli başladı Allah için bir şey verin. Bunu kovmaya başladılar. Defol oradan yallah bir daha gelme. Bir sene kapılardan kovuldu. Ama emri yerine getirdi. Bir sene sonra 5 para vermedi kimse. Uzun bir müddet her kapıyı çaldı, bir metelik alamadı. Şimdi ne yaptın dedi. Emrinizi yerine getirdim dedi. Ne oldu dedi. 5 para vermediler bana dedi. 5 para etmediğini anladın mı dedi. Anladım efendim. 5 para etmiyorum ben dedi. Şimdi gel bakalım dedi oğlum. Dünyaya aldanma, dünyanın mevkisine aldanma, dünyanın makamına aldanma, insanların izzetine de aldanma. Ne verirse Allah verir. Aziz ederse Allah eder. İnsanlar bir gün aziz eder, bir gün zelleder. Buradan yüzünü çevir, dön Allah'a dedi. Onu yüksek veli yaptı, yerine de varis yaptı. Şimdi eskiden böyleydi. Şimdi hem vazife veriyorlar, hem de 5 para etmediğini anla diyorlar. Bu nasıl olacak? Yani bizim bir zorluğumuz da bu. Hem vazifemizi yapacağız, en önde olacağız, hem de 5 para etmediğimizi içimizden unutmayacağız. Bak bizim işimiz zor. 5 para etmediğimizi anlayıp da vazife yaptırsalar kolaydı. Bu halimizle Hem işimizi yapacağız. Çünkü bizi böyle adam etmeye çalışsalar ömrümüz yetmeyecek. İşler ortada kalacak. Ümmeti Muhammed'in ihtiyacına binaen hem işimizi yapacağız hem de nefsimize beş para vermeyeceğiz. Beş para verilmeyecek bir nefis olduğunu aynı anda idrak edeceğiz. Onu nasıl edeceğiz? Onu aslında Sadatlar söylüyor bize. Hani bu devamlı Gavsımız, Gavs-ı Bilvani Hazretlerinden bir menakıb bize nakleder. Der ki bir köyde şey varmış, bal yetiştiriyorlarmış, kovanları varmış. Herkes kovanda bal üretirmiş. Birisi de uyduruk iki kovan getirmiş, içine birkaç arı atmış, milletin balını çalıyormuş. Tabii onu şikayet etmişler. Gelmiş zabıta, sen milletin balını çalıyormuşsun, şikayet var hakkında. E demiş, ben bak kovanım var, ondan sonra buradan alıyorum, niye çalayım demiş. Doğru, bu adamın kovanı var demiş. O da gitmiş, şikayet kurtarmış. Sonra gelmiş arıların başına, siz vız vız etmeye devam edin, ben size de kendime de yetecek balı temin ederim demiş. Şimdi Sadat-ı Kiram şu önceki hadiseyi bizim anlayacağımız şekilde güzel anlatıyor bize, sade bir şekilde. Demek biz vız vız istiyorlar bizden. Balı onlar yapıyor. Yani bu halimizden bizden bal çıkar mı? Çıkmaz. Çıksa çıksa zehirli bal çıkar, yiyeni öldürürüz. Ama halis güzel bal çıkıyor. Bak hizmetler var, sohbetler var, ondan sonra okuma evleri var, şeyler var, güzel işler yürüyor. Ortada bir bal var yani, yok diyemeyiz. Fakat bu demek ki bu ballar balcıya ait, bize ait değil. Bizim kaçırmayacağımız nokta bu. Biz vız vız edersek bizim balımızı da getirecekler, işler de yürüyecek, beleşten sevabımızı da alacağız İnşallahu Teala. Ama balı biz yaptık dersek iş orada karışacak gibi gözüküyor. Sadat onu bize anlatıyor. Allah hepimize bu mana içinde hizmet etmeyi nasip etsin. Yoksa yaptık ettik dersek iş tersine dönüyor. Bu sefer zarara geçiyoruz. Yani biz de bu problemimizi, bu vız vız hadisesindeki o vız vız eden arılar gibi olduğumuzu bilirsek çözmüş oluruz. Yavaş yavaş hem şahsi inkişafımızı, noksanlarımızı, terbiyemizi tamamlarız. Hem de bu saadatın işine yardımcı olur, onun ensarından oluruz, halitlerinden oluruz.
Değerli kardeşlerim,
Tabii sizin omuzunuzda çok iş var.
Bunlar irşat işi olarak önümüzde, eğitim faaliyetleri olarak elimizde ve bu faaliyetleri desteklemek için maddi imkanları temin etmek üzere bizim önümüzde durmaktadır. Bunların hepsi bizden çalışma beklemektedir.
Bu işlerin arasında Ahengi temin etmek, koordinasyonu temin etmek, birlik ve beraberliği temin etmek
bizim vazifemizdir. Bu da işimizin bir parçasıdır. Bu farklı fonksiyonlarda hizmet gören arkadaşlar her biri aynı vücudun bir parçası hükmündedir. Beraber ahenkli çalışmak mecburiyetindedir ve bu ahengi temin etmek muvaffakiyetin temel şartıdır.
Bunların birisinde ağrı olsa, bütün vücut nasıl hissediyorsa sizin bir taraftaki noksanlık her taraftaki işinizi aksatıyor görmeniz lazım. Onun tedbirini almanız lazım. Ama insanın her meselede de kendisinin yetkili olması, kamil olması, anlaması şart değil. Mesela bazı insan vardır, böyle sofilik ilim cihetinden yetişmiştir. Bazısı vardır, ticaret cihetinden yetişmiştir.
Bütün bu hususlardaki hizmet eden kardeşlerimiz aynı vücudun uzuvları olduğunu unutmamalıyız. Vazifeli arkadaşların bunların her birine
eşit derecede, aynı yakınlıkta ve aynı kuşatıcılıkta olmanız lazım. Bunların arasında asla ayrım olmamalı. Tercih yapma hakkımız yok.
Hepsi bizimdir.
İnsanlar arasında geçim problemi olmaz değil. İnsan evinde bile hanımıyla, çocuklarıyla zaman zaman sıkıntıya düşüyor. Onları çözmek de size aittir. Güzel şekilde çözeceksiniz. Yani bu psikolojik problemlerle hizmeti aksatmak uygun değil. O zaman biz vazifemizi noksan yapmış oluruz. Onlara hiç bakmazlar. Neticede bizim yakamızı tutarlar. Ondan sonra işlerimizin ehemmiyetini unutmayalım. Bak bu iş Efendimiz Aleyhisselam'ın risalet vazifesinin bu asırdaki devamıdır. Onun aynen bu asrın şartlarında tatbik edilmesidir. Tebliğ işidir, irşat işidir. Bütün yaptığımız işler neticede buraya bir katkı temin etmeli. Bu niyetle olmalı, bu maksada matuf olmalı. Bu düzeni temin etmezsen anarşi olan yerde, bozukluk olan yerde, fesat olan yerde hiçbir şey olmaz. Demek ki düzen temin olacak. Mekanlarımız güzel olacak. Sohbet programları, ilim programları bunlar yürüyecek. Ticari faaliyetler olacak. Dergiler, kitaplar alınıp satılacak. Bunların bir dengesini kuracağız. Ama unutmayalım ki bu iş hizmet işidir. Bu işin özü, esası tebliğdir, irşattır. İnsanların imanına, dinine yardımcı olmaktır. Gavsımız buyurmuşlar, Gavs-ı Hazretleri, bu asırda en kıymetli salih amel insanları cehennemden kurtarmaktır diyor. Çünkü o kadar gönüllü ve isteyerek insanlar cehenneme gidiyor ki, yani şu asrın insanı nefsinin, şeytanın peşine takılmış, isteyerek, arzu ederek, nefsani lezzetlerinin peşine takılarak fevç fevç cehenneme gidiyor.
Bu hayatın sonu cehennemdir. İşte saadatlar çıkmış, Allah'ın rahmeti, rahmet tecellisi, şu giden kafileden kapalım diyor. Birisini ayağından tutacağız, birisini elinden tutacağız. Oradan ne kurtarırsak o. En kıymetli iş bu. En kıymetli işi saadatlar yapıyor. En kıymetli iş bizim elimize verilmiş. Biz onlara yardımcı olmak durumundayız. Şimdi irşadı saadatlar yapıyor. O sohbetler irşada hazır hale getirir insanı. Sonra saadat Allah'ın izniyle himmet ediyor, nazar ediyor, adama bir muhabbet geliyor. E o muhabbetle ne olacak? O adam ne yapacak? O benzini dolduruyor. Adam o muhabbetle dinini öğrenecek ve yaşayacak. Yani o ona hizmet etmeli. Dinini öğrenecek, itikadını düzeltecek, namaz kılacak kadar Kur'an-ı Kerim'ini öğrenecek, ilmihal bilgilerini öğrenecek, namazını kılacak, orucunu tutacak, zenginse haccını, zekatını yerine getirecek. Üstüne de saadatın adabı olan nafile ibadetlerini yapacak. Virttir, zikirdir, rabıta edebini yapacak, hatmiye katılacak, sohbetlere gelecek. Yani bizim işimiz bu. Bu işi elinize alın, bu iş birinci işiniz olsun. Allah sizden çok razı olur, Sadat sizden çok razı olur. Bak söyleyeyim, çok kar edersiniz. Bir Fatiha'nın okunmasına sebep oldunuz. O adam ölene kadar Fatiha okudu, size yazılıyor. Sen hayatında o kadar Fatiha yani çoluğundan çocuğundan neslinden almazsın yani öldükten sonra. Çok güzel sevap kazanma, çok güzel şey var, elimizde imkanlar var. Bu muhabbet güzel, bu muhabbet bu meyveyi verirse yerinde kullanmış oluyor. Yoksa bu muhabbet gidiyor. Amel olmazsa, ilim olmazsa muhabbet ne kadar tutacak insanda? Ama ilimle, amelle istikamete girerse sofi, o ölene kadar yolunda devam ediyor. Sofi'yi öyle kurtarırsın. İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubatında buyuruyor ki İslamiyet üç kısımdır. İlim, amel, ihlas. İlim, Allah-u Teala Hazretlerinin bize emir ve yasak ettiği hususları bilmek. Amel, onları tatbik etmek. İhlas da tatbikatının temelinde yaptıklarını Allah için yapmak, terk ettiklerini de gene Allah için terk etmek. Mesela bir adam ya mideye zararlıymış diye içkiyi terk etse, haramı terk etme sevabını almaz. Ama bunu Allah yasak etmiş diye terk etse, ben Rabbimin emrine uyayım diye terk etse, o içkiyi terk etmekten dolayı büyük bir sevap alır. Bir adam bir ameli salih işlese, onu Allah için yapsa sevap alır. Ne çeşit olursa olsun. Ama adetten yapsa ondan sevap almaz.
İşte Sadat-ı Kiram şu asrın İslamiyet'teki zayıflığa, dağınıklığa binaen eskiden ihlas meselesini elde alırken şimdi ilimle amel meselesini de ele almışlar. İslamiyet'in tamamına hizmet ediyorlar. Kıyamete kadar devam edecek olan, gelişerek, ilerleyerek, esas ehil insanların sonra devralarak devam edeceği bir hizmetin başlangıcında bulunuyoruz şu anda. Belki 10-15 sene sonra bizim gibi insanlara bu hizmetler verilmeyecek. Çünkü ilmiyle amil, güzel, muttaki insanlar yetişecek, onlar yapacak. İyisi mi? Hazır fırsat eldeyken onlar yetişene kadar bu işi yapalım. Kıymetini bilelim, yapalım inşallah.
O kıymetli insanların yetişmesine vesile olalım, hizmet edelim. Es-sebebu kel faili düsturuna binaen bir insan ne hayır işlese o hayır sebebiyle o hayır devam ettikçe onun amel defterine yazılır. Sebep olan da işleyen gibidir. Bu hayırlı hizmeti Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Efendim, insan nefse uyuyor, şeytanın ivasına uyuyor ve zahmetten kaçınarak keyif içinde, lezzet içinde yaşamak istiyor. Bu yanlış bir telakki, bu bir sapma. Bu dünyada dertsiz yaşamak mümkün değil. Efendimiz Aleyhisselam dünyada rahat yoktur buyurmuştur. İnsan illaki bir dert çeker. Ya sıhhatinden çeker, ya maişetinden çeker, ya çoluğundan çocuğundan çeker. Yani insan tercihini yapmalı da dini İslam'a hizmetin derdini üstlenmeli, sıkıntısını üstlenmeli, irade-i cüziyesini o yöne sevk etmeli. Allah-u Teala Hazretleri kul tercihini bu yönde yaparsa, iradesiyle İslam'a hizmetin sıkıntılarına katlanırsa çoklukla şahit oluyoruz. Onun hayatındaki diğer sıkıntıları kaldırıyor, onun aile hayatını daha kolay ediyor, onun maişetini helalinden kazanmasını daha kolay ediyor. Sıkıntısız hayat yok. Bu dünya cennet hayatı değildir. Bu dünyada cennet hayatını arıyoruz. Cennette gam yok, kasafet yok, fakirlik yok, hastalık yok. Ama bu dünya onların hepsinin olduğu yer. Gelin hep beraber sıkıntıyı dini İslam'a hizmet hususunda tercih edelim de Cenab-ı Hak diğer taraftaki sıkıntılarımızı kaldırsın. Çünkü Cenab-ı Hak hiçbir kula kaldıramayacağından fazla yük yüklemeyeceğini Kur'an-ı Kerim'de ferman etmiştir.
Hizmetin sıkıntılarından kaçan insan unutmasın ki özel hayatında, maişetinde onun çok fevkinde sıkıntılarla karşılaşacaktır. Onun için hizmetlerle ilgili sıkıntıları cana minnet bilmeli, diğer sıkıntıları ortadan kaldırıcı bir sigorta olarak görmeli ve onlardan kaçınmamalı, onlar başa gelince de şikayet etmemelidir. Cenab-ı Hak bu dünyayı imtihan yurdu, ibadet yurdu ve Cenab-ı Hakk'ı tanıma mahalli olarak yaratmıştır. Bizim vazifemiz Cenab-ı Hakk'a kulluktur. Bu kulluğun iki önemli ayağı vardır. Birisi imandan sonra Cenab-ı Hakk'ı tazimdir, ona ibadettir, ona şükürdür. Bu kul ile Rabbi arasındaki bütün taat ve ibadetleri ihtiva eder. Diğer ise gene Cenab-ı Hakk'ın mahlukatına şefkatli davranmaktır. Cenab-ı Hakk'ın mahlukatı içinde insan eşref-i mahlukattır, en şereflisidir. Ve bu insanlar bugün hizmet beklemektedir. Bu insanların ekserisi dünya ölçeğinde düşünürsek küfür içindedir. Bu insanların İslam alemine düşen kısmı ise fısk-ı fücur içindedir. Fakr-ı zaruret içindedir. Fitne fesat içindedir. İşte Cenab-ı Hak evliyasını göndererek, salihleri önümüze dikerek, sadıkları bize tanıtarak bu hizmet imkanını bizim gibi ahir zaman acizlerine ikram ve ihsan etmiştir. İşte biz hem şahsi ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirirsek, başta namaz olmak üzere vazifelerimizi, ibadetlerimizi yaparsak ve diğer yandan da Müslümanlar başta olmak üzere insanlara hizmet hususunda gayretli olursak, birbirimize yardımcı olursak, yaratılış gayemize uygun bir hayatı yaşamış oluruz. Neticede de rızayı ilahiyi ümit ederiz. Şurası da bir hakikat ki bizim yaptığımız hiçbir amel, hiçbir ibadet bize cenneti garanti etmez. Ancak Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getirmiş oluruz. Cenab-ı Hakk'ın rızasına bir vesile elde etmiş oluruz ve Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısını çalmış oluruz. Gelin hep beraber o kapıyı çalmaya devam edelim. Rabbimiz kerimdir, Rabbimiz rahimdir ve Rabbimiz o rahmetini önümüze güzel insanlar çıkararak, Allah dostlarını bize tanıtarak bize göstermiştir. Bize düşen o sadıklarla beraber olmaktır. Sohbetimizin başında hayatlarını verdiğimiz Ashab-ı Kiram Hazaratı o sadıkların birinci neslidir. O sadıkların hakiki varisleri ehlullah'tır, salihlerdir. Biz de o salihlerle beraber olursak, onlarla gönül birliği yaparsak, onlarla hedef birliği yaparsak, biz de onların gittiği yere inşallah varırız.
Bir gün Kayseri'de sohbet eden bir Allah dostunun cemaati içindeki aciz bir kul etrafına bakarak kendi evsafını küçük görerek demiş ki kalbinden, bu insanların içinde benim ne işim var? Ben hiç bunlara layık mıyım? Bunlarla beraber oturmaya uygun bir insan mıyım diye nefsini alçaltmış, tevazu yapmış. Onun bu halini Cenab-ı Hak o başındaki salih zata bildirmiş olmalı ki sohbet etmiş. Demiş ki, evladım bak şu geçen tren rayını görüyor musun? Orada önde bir lokomotif var, arkada da bir sürü vagon var. O lokomotif bütün vagonları çeker götürür. Yalnız dikkat et, o vagonların bir kısmı yüklüdür, bir kısmı da boştur. Ama boş olan vagonlar da o lokomotifin arkasından ayrılmadığı müddetçe hangi istasyona varırsa o lokomotifle beraber onlar da varır buyurmuş. Böylece onu teselli etmiş. Bizler de hiç olmazsa o saadat lokomotifinin arkasındaki boş vagonlarda olsak, raydan çıkmadan, onlardan ayrılmadan, onların arkasından gidelim ki ta ki onların varacağı istasyona biz de onlarla varalım. Onlar güzel istasyonlara gidiyor. Kabir istasyonunda cennet bahçeleriyle tavsif edilen istasyona uğruyor. Mahşerde onlar gölgeliklerde kalacak yerlere gidiyor. Onlar havzın başına gidiyor. Onlar sırattan süratlice geçiyor. İnşallah bizler de onlarla beraber devam edelim. Onlardan ayrılmayalım. Onların karınca kararınca hizmetlerine yardımcı olmaya çalışalım.
Allah hepimize yardım etsin. Niyetlerimizi halis yapmayı cümlemize nasip etsin. Bizi nefse, şeytana uymaktan muhafaza etsin. Bizi ve kıyamete kadar gelecek neslimizi bu saadatların kapısında daim eylesin diyorum.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.